Uzaklığın gölgesinde bir dokunuş yazdım şiirimle başlıyorum. Oysa dokunmak istesem saçının teline, uzanıp tutsam ellerini, girsem ellerime, fısıldatsam kalbine en gizli sözleri, okusam içinde geçen saklı düşünceleri, bir hayalet ibaret bu incecik arzum. İki dünya arasında aşılmaz bir buz. Gözlerim boşlukta, tutunamam hiçbir candan. Rüzgarın getirdiği fısıltıları ararım sesini. Her yıldızda görüyorum gülüşünü, nefesini. Dokunmak istesem de yokluğun sarar beni. Sana uzaktan bakmak ne zorlu bir imtihan. Yanımda olsan her anım paylaşırım seninle. Kaybolsam gözlerinde, erirsem içinde. Saklı kalmış tüm düşüncelerim anlatsam usulca. Bilirsin ne çok şey birikti, sığdıramam bunca. Ama biliyorum mesafeler engel değil sevmeye. Yüreğimde taşıdım seni her an hissetmeye. Belki bir gün dinler bu hasretin sancısı. Belki bir gün sen de uzanırsın avucumda avucuma. Belki bir gün dinler bu hasretin sancısı. Belki bir gün sen de uzanırsın avucum avucuna.